Sorun amına koyayım. Sorun, cevaplayacağım hepsini. Hiç sabırsızlık yapmıyorum. Umurumda değil bu dünya. Sor baba. Sor, cevap vereceğim. Yapıştır. Al. Abone chat alıp slow'u 5 5000 yapsana. <laughs> Tukan abi ben poşet çocuk lan. Gel. Yine dikkatimi çekti ya. Sor. Seven Days to Die var mı? Seven Days to Die yarın baba. Aklınızdaki bütün soruları cevapsız bırak şey yapıyorum. Cevaplı bırakacağım. Eightborn yolda. Evet. Troll yayınlar ne zaman guzguz? Yakın tarihte yok. Mert'e yapılan akvaryuma ne oldu? Duruyor. Güzel durumda. Exotica ne zaman? Hiçbir fikrim yok. Exotica'yı hala oynamak istiyorum ama bir yerleştiremedim daha. Az yayın yapıyorum ya ondan. Bannerlord RB muhabbeti ne oldu? Şu an Discord'daki bazı modların, yani mod dediğim insan olarak değil, botların diyeyim ya da application'ların Türkçe'ye çevrilmesini bekliyorum. Ondan sonra ekip toplayacağız. Halktan. Onlar moderatörler olacaklar. Başvurular alınacak. Hızlıca başlayacağız. Her şeyi bak bütün dürüstlüğümle anlatıyorum. Benim mesajı görüp başvuru açmış oldu. Dur lan. Fame var mı? Yok. Kendini mutlu hissediyor musun? Cidden merak ettim. Hayır. Abi Belçika'ya gelmeyi planlıyor musun? Hayır. Mombozo yok. Abi en son kaç yaşında sevgilin oldu? <laughs> Yarrağı yiyoruz dur. Tekstil. Çalışıyoruz. Devam. Daha ürünlerde çok az bir ürün kaldı. <laughs> O ürünlerin işte bitmesiyle birlikte zaten şu an herhalde yani 200-300 tane falan adet kalmış olabilir. Onlar da bitsin, diğer drop'a geçeceğim. Tabii ki de bunun bitmesini beklemeyeceğiz. Yani ürünler 1000 tane yaptık, 1000'i de bitmeli. Öyle bir dünya yok tekstilde zaten. Geçen gün babamla onu konuşuyorduk. Tekstil dediğiniz karın rafta kalandır diye o mantık. Çok pahalı yapma, duyuyor mu? Evet ben de mesela ne bileyim böyle çok güzel arabalar falan var ama pahalı, alamıyorum. Ne yapayım şimdi, gidip Bugatti'yi tekmeleyeyim mi amına koyayım? Kapısına mı dayanayım? Amına kodumun çocukları, buna Tofaş motoru takıp niye satmıyorsunuz mu diyeyim yani. Onun önüne geçemeyiz arkadaş. <laughs> Herkesin cebine göre o. Ben normalde 2000-3000 liralık tişörtler yaptırmak istiyorum. Çok kaliteli, çok özel tasarım. Dedim ki ya amına koyayım ne yapacaksın? Nasılsın abi, iyi misin inşallah, seviliyorsun. Eyvallah kardeşim. Evet, sor sorunu gelsin. Guz guz dak serisi çok cevap verdim. Abi World War Z gelecek mi? Bir yıldır bekliyorum. Amına koyayım, bekleyecek başka bir şey mi bulamadın ya? Nerelisin? Aslen Ağrılıyım. İstanbul doğma büyüme. Ayıp. RP okuduk okuduk. Aynı sorular. Sadakat puanlarını düzenleme gelsin. Gelmez. Abi kaçırdım bilmiyorum. Exotica devam mı? Cevap verdim. Tekstil alamayanlar için ucuz aksesuar çıkarma ihtimali. Var. Aksesuar dediğim böyle şey değil yani. Hani yine giyim üzerine ama daha hesaplı ürünler elimden gelince çıkartacağım. Oğlum kışın bereler geliyor. Bere. Benim işim.
Benim anladığım iş bere. <laughs> The Walking Dead'in yeni oyunu çıkacak, ona da bak, çıkarsa oynarım. Şunları banlıyorum. Bu tarz herifte bunlara müsaade yok. Şunları banlayalım. Bunlar yok. Bunlar yok. Bak böyle koyarım bak. Donate. Bakarız. Abi az önce off stream'de sordum, sana da sormak istiyorum. Oo, geç, hiç benimle alakalı konular değil Johnny. Onu başka platformlarda konuyla alakalı tartışabilirsin. Vallahi benimle alakalı. Ben anlamam öyle şeylerden arkadaşlar. Soru sorun dedik diye de amına koyayım götümüzün rengini sormayın ya. Bilgim yok, bilgim yok, bilgim yok. Kolye gelecek mi? Vallahi kolyeyi hala numunelerdeyiz arkadaşlar. Bir senedir o kolyeyi ürettik. Duruyor da güzeldi ama yani bilmiyorum ki ya. Biraz maliyetli çıkıyor baba. Yani madene girdim mi, gümüşe mümüşe girdim mi harbi maliyetli çıkıyor ya. Onun da adet sıkıntısı olabilir, bilmiyorum. Dur önce bir tişörtü, bereyi bir yapabilelim de bakarız ona. Abi nasılsın, inşallah iyisindir. Azerbaycan'dan selamlar. Polonya okumaya gideceğim. İlk kez yalnız yaşamaya başlayacağım. Var mı önerin? Yaşa. Yani bir Polonya'da yaşamadım. Polonya özelinde bir şey söyleyemem ama yalnızlık macera gibi hissedersen güzel olur. Yeme. <laughs> Olma. <laughs> En net tepkidir bak onlar. En güzel hayat dersi. Abi sigara içme. Tamam. <laughs> Çocuğun olsa adını ne koyardın? Ne bileyim oğlum, hiç düşünmedim. Dediğim gibi keyif alın. Bak askere gittiğim zaman ya da şöyle hedef koymanız lazım. Ben hayatımda şöyle bir eyleme geçiyorum ve bu eylemden çok güzel dersler çıkartacağım. Ve bu eylemden gerçekten eğlenerek ayrılmam lazım. En güzel yoldur bak bu. Kendini basar, boğar, sıkar, tereddütler yaşar, böyle üstüne bir sürü plan yaparsan götünde patlar. Salacaksın, tadını çıkartacaksın. Atıyorum çok çaresiz kaldın bir yerde köşede, işte benim zamanda yattığım gibi şişme yatakta mı yatıyorsun yerde? Oh de ben şu an Bear Grylls'im amına koyayım. Macera yapıyorum. Yarın öbür gün anlatacağım bir anım olur. Öyle öyle yaptığın zaman çok güzel yürüyor. Abi gün geçtikçe gençleşiyorsun. Yok be oğlum, nerede keşke. Keşke zaman geri aksa. Beni seviyor musun? Batuhan'cığım seni çok seviyorum. Ya bak buradaki Zeynep Lafi, Verti, Yokçen, Ahmet, Ömer, Leskok, Yokçe, Rugazar. Hepsini hepsini. Saçı kestiğinden beri böyle. Ne kadar fark ediyor değil mi? Saç nasıl yaşlandırıyormuş insanı ya. Diyorum oğlum size ben 27 yaşındayım diye inanmıyorsunuz. Ev ne oldu? <laughs> Ağlayacağım amına koyayım. Yok ev. Olmuyor. 6 ay daha buradayım. Sormayın.
8 ay bekledim. Bir 6 ay daha beklerim. <laughs> Hayır, 6 ay sonra da olmazsa beni şuradan almanız gerekecek. Çok ciddiyim bak. Bir iki tane böyle şeyli büyük arabası olan varsa gelsin de sıra sıra sizde kalayım bari <laughs> amına koyayım. Çünkü yok yani bir yere gidemeyeceğim gibi duruyor. Yeni bir yere de çıkamam. Olur mu? Alır mısınız? Tırla geliriz abi. Olur kardeşim. Tırın arkasına da şu setup'ı kurduk mu artık ben aktif live yayın yaparım böyle gezerken sallana sallana. Vallahi o iş yaş ya. O iş çok canımı sıkıyor. Yani büyük kavga etmem lazım normalde. Büyük ortalığı ayağa kaldırmam lazım ama işte bende de nasıl bir sabır varsa artık sabır mı, enayilik seviyesinde bir şey mi bilmiyorum. Nasıl bir sınavdan geçiyorum bilmiyorum ama mecbur kaldık. 6 ay daha burayı ev sahipciğimle oturup konuştuk, bir şekilde hallettik. Uzattık bakalım. Evet, sonra da dedim ya bir şeyi boş vermek lazım. Üstünde çok durunca olmuyor. Gang Beasts güzel olmaz mı? Olmaz babuş. Gang Beasts'in kafası gelmesi lazım. Bakın bu oyunu şu oyunu oynarız diye ne zaman plan yapsak oyundan sıkılıyoruz. Oh. Gıflamadım. Sadece burada böyle bir sıkışma oldu. Ödeme nasıldı abi? <laughs> Kardeşim. Hani ne göz yaşarttı, pardon ne ağlattı ne güldürdü. Öyle Türkiye ortalamasıyla <laughs> yaşayabileceğimi maksimum yaşadım yani. Daha fazlasına da ihtiyacım yok. Bugünkü oyunları kimlerle oynayacaksın? Bizimkiler ya. Çok kalabalık olmayacağız. Sizden bir şey saklayamam. Dün şeyi de konuştuk. Bu en son Blazing Sails oynadığımızda bir çıldırdığımız an vardı ya. Oğlum dedik takımın, ekibin kanı emilmiş, ruhu çekilmiş ya. Sanki böyle alttan kemerle dövüyormuşçasına gelip oynuyor gibi ya millet. Sayna, amına koyayım seni. <laughs> Sana daha söylemeyeceğim lan. Bak sana her... Ağlanıyorsun sonra gelip. Ağlanıyorsun sonra. Triplere geliyor. Uy, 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 bir şeyler diyorsun. Sana hiçbir şey söylemiyorum. Kardeşimsin. Bugün kardeşimsin. Yani hep kardeşimsin de. Bugün dostumsun burada. Uy. Kollarım yani. Uy. 10 gündür dövme. <laughs> Daha sustum sustum. Yaşayamaz oldum. Hiçbir şey söylemiyorum sana. Adamsın. <laughs> Ama siktir git sen de amcık. Ulan sesim yok artık. Ulan bir tane dövme yaptırmışsın. 1,5 ayda. Başlığına kadar attın onun ya. Çok acı çekiyorum. Çok kötü. Uy falan diye. Ne oluyor lan? Al biz de yaptırdık aynısını. 13 saat sürdü lan bu, 13 saat 13. En son böyleydi elim böyle. Ananın falan dedim. Yattım uyudum.
Sayna dramacı oldu ya. Sen 5 seneye böldün. Ne 5 senesi lan şu dövme? Bak bu. Bu şunun gerisi. Tek oturuşta bitti lan. Bu 5 sene. <laughs> Bak şu her senede bir tane yaprak yapıyorum, şey yapıyorum, tüy yapıyorum. Drama queen ya. Yok yok valla ona bazen böyle komiklik olsun diye de saldırıyorum. Alınıyor haliyle. Çünkü hani ona birebir yapsam alınmaz da burada milletin içinde yapınca da illaki ciddi alanlar oluyor ya bizim izleyicilerde. Yani Holmes'e şimdi o öyle dedi diyor öyle. O da şimdi böyle demeseydi de böyle olurdu, hatırlar mısınız? 5 sene önce işte bir tane programda yapmışlardı Tukan abi böyle çok içindeki pisliği, kini, hepsini dök. Böyle buna böyle oturup da 25 dakika mesai harcayan insanlar böyle sahneye falan gidip mesela onu dinleyip yazıyor. Kanka siz niye kendinize böyle şeyler dedirtiyorsunuz ki yani böyle bulilenmedi falan salak saçma <laughs> konuşmalar duyuyorum bazen. Onlara alınıyor bence o. Onları da ciddiye almamayı öğreneceksin Sayna. Holmes'e neden oyunu kavga mı ettiniz? Evet. Eightborn mevzusu beni bitirdi zaten abi. Amına koyayım sen, ben 3 senedir bitmedim. Sen 2 ayda ne oldu da bittin amına koyayım ya. Hani dövme yaptırsan neyse. Eightborn gibi kolay bir şey de bu ne ya? Oğlum alt tarafı kontrol ediyorsunuz şu an yani hani. Ne? Adamı sikerim. Rigrat ne olacak? <laughs> Rigrat'la devam. Ya ben bir şey demiyorum. Fulya abla gibi yapacağım. Günah keçisi online artık. <laughs> Canını yerim ya Allah. Ya işte şaka yapıyorum ama hep içinde de bir gerçeklik payı vardır bende biliyorsun. Ben sana niye geçen gün laf soktum? 2-3 ay çok güzel hallettiniz, ilerlettiniz işi. Sonra yine yok oldun gibi oldu ya ama bilmiyordum sebeplerini. Öğrendim. Dedim ki tamam kanka bundan sonra sana daha az söverim dedim. Sen de ya abi ya falan dedin. Konu kapandı orada. Rigrat tahmin için bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum ben bilemem yani bilmiyorum. Mesela atıyorum yarın şu level design'ın şu kısmını bitiririz diyor mesela diyoruz. Bir ay sürüyor. Onlar tahmin edilebilir şeyler değil. Bu aşamada değil. Sonlara doğru hani bazen görüyoruz ya amına koduklarım. Oyunu bir duyuruyorlar bir erteliyorlar. Bir duyuyorlar bir erteliyorlar. Yarrak yapamıyorsunuz yapmayın bu işi falan diyoruz ya. Harbiden tahmin edilemeyen çok şey oluyor. Birkaç tane tester arkadaş geldi. Bizim bu zaten tamam dediğimiz birçok sistemde dünya bug çıktı. Şimdi orada da tabii oyunun developerlığını yapan Mert olduğu için Rane o bir böyle boşladı mı ya da biraz sıkıldı mı yoruldu mu falan işler iyice yavaşlamaya başlıyor. Bu onun suçu değil. Yani o anlamda anlatmıyorum. Herif bir yandan yayın yapıyor, bir yandan işte ne bileyim dışarıda koşturuyor, bir yandan benim yayınımda oyun oynuyor falan. Zorlanıyor tabii.